Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizden gelen bir soruyu cevaplandırmak için buluşuyorum. Soruyu okumak istiyorum önce. Karmaların bittiğinin spiritüel ve dünya boyutunda işaretleri nasıl fark edilir? Bazen egolar bu duygu ve düşünceleri fark etmemize engel olabiliyor. Bunları videolarda anlatıyorsunuz fakat bütünlük içinde bir videoda cevaplarsanız çok sevinirim. Teşekkürler. Bu konuyla ilgili size öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Önce karmanın ne olduğunu biliyor olmamız gerekiyor. Karmanın ne demek olduğunu anlıyor olmamız gerekiyor. Evet, birçok videomda bahsediyorum ama bütünlük olması açısından yine kısaca bu konuya da değinmek istedim. Karma yaşam dersi demektir. Biz genelde karma dediğimiz zaman olumsuz olayların, olumsuzlukların hepsine verilen bir isim olarak algılayabiliyoruz. Fakat karma bir yaşam dersidir. Yani aslında bizim hayatlarımıza verilmiş birer ödüldür şeklinde bakmamız gerekir. Fakat karmayı zorlanmalar ve bizim hayatımızı olumsuz yönde etkileyen olaylar silsilesi olarak tanımlarsak, karmanın ödül olmaktan çıkıp bizim için ceza olmaya başladığı bir tanıma doğru farkındalığımızı yanlış yöne doğru yöneltmiş de olacağız. Bu yüzden de o karmadan alınması gereken dersi alamadan ve yapılması gerekenleri yapamadan maalesef tekrar tekrar aynı döngünün içinde de kalmış olacağız. Dünya boyutunda karmanın bittiğini anlayabilmemiz tamamen bizim farkındalıkla bakış açımızı değiştirerek daha pozitif ve daha olumlu bir bakış açısına sahip olarak hayatımızı bir tamlık, bütünlük duygusuyla yaşamaya başladığımız ve biz böyle olduğumuz için etrafımızdaki kişilerin ve olayların olumsuz bile olsa şiddetlerinin azalmaya başladığı, herhangi bir olumsuz veya istemediğimiz bir durumun yaşanması halinde bu olaya takılıp kalmadan bu olayın çözümünün aniden aklımıza geliyor oluşu ya da bir şekilde bu çözüme ulaşan doğru fikirlere doğru kendimizi açmamız, bize bu konuda yardım eden insanların etrafımızda olması, bir yerde okuduğumuz ya da dinlediğimiz bir söz ya da bir açıklamanın bize anında bir farkındalık uyandırması, o döngünüzün kırıldığını, o karmanın bittiğini, artık pozitif ve olumlu sonuçlara doğru ilerleyebileceğiniz ve istediğiniz geleceği yaratabileceğiniz bir noktaya geldiğinizi size gösteren işaretlerden biri olacaktır. Spiritüel anlamda, yani biraz daha ruhsal boyutta bu konuyu ele almamız gerekirse, ruhsal olarak kendinizi acı çekme halinden özgürleştiğinizi görürsünüz.
Yaşadığınız şey her ne olursa olsun, istemediğiniz bir durum, hoşlanmadığınız ya da tasvip etmediğiniz, olumsuz diye nitelendirebildiğiniz bir olay karşısında bile acı çekmek yerine ben buradan ne öğreniyorum, evren benimle ne konuşuyor sorularını daha çok aklınıza getirdiğiniz ve o kalp acısı ya da ruhun acısıyla birlikte bedeninizde oluşan, vücudunuzda oluşan ağrıların olmayışı yine sizin spiritüel anlamda da karmalarınızı bitirdiğinizi, oradaki dersleri aldığınızı size anlatan bir durum olacaktır. Karma dediğimiz şey bir seans, iki seans çalışalım ya da bildiğim olumlamaları yapayım, bildiğim bir iki enerji çalışmasını yapayım ve karmalarımı hepsini bitireyim, artık bundan sonra da rahat edeyim diye bir düşünce tabii ki ütopik bir düşünce tarzı olacaktır. Çünkü hayatımız boyunca derslerimiz devam edecektir. Bir kısır döngüyü bitirdiğimizde olumlu bir şekilde devam ediyor olmak bir başka derse geçebileceğimiz anlamı taşımaktadır. Bu bilinçle, bu farkındalıkla ilerlediğimizde karmalarımızın temizlendiğini, yaşam derslerimizi en iyi şekilde ve üzerimize düşenin en iyisini yaparak nasıl başarabildiğimizi ve yolumuzun nasıl açıldığını çok daha net bir şekilde görüp yolumuzda ilerleyebiliriz. Evet arkadaşlar, eğer bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak, videomu beğenerek ve videolarımı başkalarıyla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Farklı bir videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.